Herkese merhaba. Ee, yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Koşu numarası
iki. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at, beş numaralı at ve iki numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
üç. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı at tek ve en son olarak da iki numaralı at, bir numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
dört. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı at ve sekiz numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
beş. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dört numaralı at ve altı numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız sekiz numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
altı. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı at ve yedi numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
yedi. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı at ve yedi numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
dört. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on bir numaralı at, bir numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
beş. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at tek ve en son olarak da beş numaralı at, sekiz numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
altı. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at ve sekiz numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
yedi. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı at ve beş numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
sekiz. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada yedi numaralı at, dört numaralı at ve beş numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
dokuz. Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı at, beş numaralı at ve bir numaralı at yazabilirsiniz.